Merhaba, ben Çiğdem Penn, Xsights Araştırma ve Danışmanlığı'nın kurucusuyum. Gıda sektörü bu dönemde güçlenerek ilerliyor diye düşünüyorum. Bizim Xsights Araştırma ve Danışmanlık bünyesinde hizmet verdiğimiz gıda müşterilerimiz pandemi döneminde araştırmalarına yoğunluk verdiler, ağırlık verdiler ve gıda sektörünün pandemiden kuvvetlenerek çıkacağını düşünüyorum. Böyle bir fuarın bu koşullarda yine de tüm bu önlemler çerçevesinde yapılıyor olması bence tüm sektör oyuncularına müthiş moral oluyor. Birbirimizi görmeyi, birbirimizle sohbet etmeyi uzun zamandır özledik. Burada da hem müşterilerimizi hem diğer meslektaşlarımızı görmekten ben de çok mutluluk duydum. Hepimize moral oldu diye düşünüyorum. Ticari fuarlar her zaman ekonomimizde büyük bir öneme sahipler. Pandemi döneminden sonra da ben etkili olacaklarını düşünüyorum. Fakat ilerleyen dönemlerde fuarların büyük bir kısmının da online mecralara taşınacağı kanısındayım. Pandemi bitse bile fuarların bir kısmı bazı sektörlerde online olarak devam edebilir diye düşünüyorum.